Merhabalar. Her bir makaranın ağırlığının P olduğu sürtünmesiz öne, sürtünmesi önemsiz sistemde F kuvvetiyle dengedeyiz. F kuvveti kaç P'dir diye soruluyor. Şimdi buradaki makaranın ağırlığı P desek, buradan başlasak. P yük var, P makara ağırlığı var. iki P'yi şu iki ip taşıdığı için bir tanesi P, diğeri de P olur. Şuradan devam edersek bu P ağırlığı da bu cisimden geldiği için P P, şuradaki ip gerilmesi bakın iki P olur. E bir de P kendi ağırlığı var. Yani şu makarayı aşağıya doğru iki P, P daha üç P çekerken yukarı doğru buradan bir F, buradan bir F. Bakın şurası F artı P olacağından dolayı şurası da F artı P kadar olacaktır. Yani yukarıya doğru F, F artı P ve F çekecektir. Dolayısıyla bu makaraya etki eden yukarı kuvvetleri aşağı kuvvetleri eşitleyeceğim. Yukarıya doğru F, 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 üç F artı P var. Eşittir. Aşağıya doğru da iki, bir daha üç P var. Şu şekilde yazılırsa üç F eşittir. Bu P buraya geçerse iki P yapar. F de iki P bölü üç olacak şekilde karşımıza gelir. Burada hani sıkıntı yaşadığınız şey şurasıysa, yani F artı P ise şunu izole ederek yapabiliriz. Bakın bu P cismi ise aşağıya doğru F çekiyor ip gerilmesi. Aşağıya doğru kendi ağırlığı P olduğu için buraya biz işte F artı P yazdık. F artı P, F artı P diyerek işlemi takip etmiştik. İyi günler dilerim.